Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir Perşembe günü diliyorum. Küresel piyasalarla başlayalım güne. Küresel piyasalarda Uzak Doğu tarafında özellikle karışık seyir söz konusu. Çin tarafında biraz satış baskısı var. ABD tarafına baktığımızda dün çok hafif ekside kapattı Dow Jones. S&P'de yatay diyebileceğimiz seviyelerde kapanışını gerçekleştirdi. Vadelileri şu an için biraz daha pozitif seviyede. Avrupa'ya baktığımızda onlarda da hafif satış baskısı söz konusuydu. Vadelileri şu an yatay, hafif pozitif diyebileceğimiz seviyelerde işlemlerini sürdürmekte. Bizim endeksimize bakacak olursak endeks dün 8013 seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. Gün içerisinde hatta bir ara 8000 seviyesinde kırdı. Kritik bir bölge. Özellikle 200 günlük ortalama, pardon 21 günlük ortalama 7922 seviyesinde olası satış baskısının devam etmesi durumunda bu nokta destek noktası olarak takip edeceğimiz seviye olarak karşımıza çıkacaktır ve hatırlarsınız ki ayın 25 Ağustos'ta bir gap vardı. Daha doğrusu 28 Ağustos'ta açılışta bir gap oluşmuştu. Bu noktaya doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Orası da kabaca 7750 seviyesi diyebiliriz. Eğer geri çekilmeler devam ederse takip edeceğimiz bölge olarak bu gap bölgesini <clears throat> özür dilerim doldurabilir. Yukarı yönlü hareketlerin yeniden hızlanması için 8300 seviyesinin kırılması gerekmekte. Bu nokta kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler sınırlı kalacaktır diye düşünüyoruz. Özellikle bankacılık sektörü bu hafta başından beri bankacılık sektöründe bir satış baskısı hakim. Bu tabii ki piyasa üzerinde geri çekilmeleri hızlandırmakta, satışları genele yaymakta. CDS'ler 390 seviyesinde düne göre biraz yükselmiş diyebiliriz. Bunun dışında ben fazla haber akışı yok. Ben sözü Burak'a aktarayım. Burak hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Şimdi öncelikle bankacılık sektörünü ilgilendirecek haberle başlayalım. Bugün resmi gazetede bir haber yayınlandı. Bir karar yayınlandı daha doğrusu. KKM'lerdeki zorunlu karşılık oranlarında değişikliğe gidildi. Buna göre özellikle biliyorsunuz kur koruma mevduattaki vade 6 aya kadar vade en yoğun olduğu dönem ve buradaki karşılık oranları 10 puan arttırılarak %15'ten %25'e yükseltilmiş oldu. Piyasa etkisinin 300 milyar TL düzeyinde olması beklenebilir bankalar üzerindeki etkisi olarak baktığımızda. Şimdi şirket haberlerine baktığımızda Sasa tarafında Bir Sasa bir teşvik aldı 8.1 milyar TL'lik. Bu teşviği niye için aldılar? Şu anda mevcut durumda devam eden Adana'daki yerleşkelerine devam eden elyaf üretim tesisi için aldılar. Orada biliyorsunuz 400 milyon dolarlık bir yatırım var ve 2024'ün 3. çeyreğinde fabrika devreye girecek. Burada tabii 8.1 milyar TL'lik teşvik oldukça önemli, büyük bir rakam Sasa için. Bunu pozitif olarak değerlendirmek yanlış olmaz. Arçelik 5 yıllık bir Eurobond çıkartmayı hedefliyor ve bununla ilgili olarak da önümüzdeki günlerde ayın 14'ünden itibaren uluslararası piyasalardaki yatırımcılarla bir roadshow yapıyor olacaklar. Onunla ilgili olarak da 4 kurumu yetkilendirdiler. 4 büyük yatırım bankasını yetkilendirdiler. Alarko'nun iştiraki Alarko Tarım 3.7 milyon dolara bir şirketin %80'ini aldı. Bu şirkette tohum ıslahı ve üretimi alanında faaliyet gösteriyor. Onun dışında Kontrolmatik bağlı ortaklığı Pomega Enerji'nin yatırımı için bir kredi aldı. 60 milyon dolarlık bir kredi aldı. Onun dışında baktığımda şirket haberlerinde başka bir haber göremiyorum ve ben de bu şekilde özetlemiş olayım.
Evet, hızlıca sorulara geçelim Burak. Göltaş'la başlayalım. Arkasından Alarko, Enka.
Evet.
Bunların da hani genel olarak yıl sonu bilançolarında neler bekliyoruz? Detaylı bir bilgi verirsek sevinirim.
Şimdi şöyle, Göltaş tarafında hisse fiyatı tabii son dönemde bütün çimentolarda olduğu gibi onda da iyi performans var. Orada şirketin finansalları, bir dakika şöyle TR yapalım. İkinci çeyrek finansalları iyi gelmiş gözüküyor geçen senenin üzerinde. Baktığında çarpanları da hala çok pahalı değil Göltaş tarafında, onu söyleyebilirim sizlere. Alarko sorulmuştu sanırım. Alarko tarafında ikinci çeyrek çok iyiydi. Guidance da yukarı yönlü revize ettiler. Tabii Alarko son dönemde hep tarım alanında büyüyor biliyorsunuz. O biraz daha geleceğin işi, orta vadenin işi. Hani mevcut durumda tabii guidance da yukarı revize ettiler. İkinci çeyrek finansalları da iyi geldi. Baktığımızda aslında birçok olumluluk fiyatın içerisine girdi kısa vade için. Değer tabii ki de var ama biraz daha orta uzun vade için. Enka tarafında son günlerde önemli bir hareketlilik var Enka'da takip ettiğimiz kadarıyla. Orada tabii şirketin finansalları iyi. Yani o taraf tabii çok büyük bir şirket biliyorsunuz Enka. Hani hem gayrimenkul alanında, inşaat taahhüt alanında, enerji alanında, kasasındaki nakit olarak da baktığımızda çok büyük bir şirket. Tabii ki de daha iyi yerlerde olmayı hak ediyor ama tabii burada inşaat işlerinin daha iyi olması lazım. İşte gayrimenkul işinin Rusya'da biliyorsunuz ağırlıklı faaliyet gösteriyor. Onun biraz daha toparlaması lazım vesaire vesaire. Yani biraz daha böyle daha iyi böyle operasyonel performansı görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, factoring karlılıklarıyla ilgili biz hani birkaç çeyrek daha devam edeceğini düşünüyoruz. İçinde bulunduğumuz kredi ve bankacılık sektöründeki durumdan dolayı birkaç çeyrek daha karlılıkları devam edebilir diye görmekteyiz. Factoring sektöründe genel olarak değerli izleyiciler böyle bir soru vardı. Bunun cevabını vermiş olalım. Burak, Enerjisa ve Petkim'i soruyor izleyicilerimiz.
Hemen bakalım. Enerjisa ikinci çeyreği iyiydi. Yani 1,5 kar beklenirken 2 milyar TL kar gelmişti. Rakamları iyi ikinci çeyrekte. Baktığımızda bundan sonraki dönem için zaten şirkette bir guidance de yukarı yönlü revize etmişti. Operasyonel net kar tarafında bir yukarı yönlü bir revizyon yapmışlar hatırlarsanız. Burada tabii şuna dikkat etmek lazım. Şirketin çarpanları ucuz gözüküyor. Tabii geçen sene çok büyük bir değerleme karı var yıl sonunda. Hani onu da çıkartsak bile yine de aslında bu şeyle giderse performansı iyi olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki dönem için. Yani elektrik dağıtım işi biraz daha böyle rutin büyüyen bir iş ama orada tabii bazı önemli noktalar var. Enerjisa olsun, diğer elektrik dağıtım şirketleri olsun bu dönemleri hep iyi geçiriyorlar. Bundan sonraki dönemde de kötü olmaları için bir sebep yok açıkçası.
Evet, Türk Traktör ve Ford gibi hisseler için kredilerin yüksek olması olumsuz etkiler mi? Şöyle söyleyelim değerli izleyiciler, olumsuz etkilemez bu iki şirket için derseniz. Çünkü Türk Traktör'ün kredisini çiftçi çekiyor. Çiftçiye zaten Ziraat Bankası bunu sübvanse ediyor. Yani bunun için ciddi şekilde teşvikleri var ve bizim normal gördüğümüz faiz oranlarının dışında daha düşük bir faiz oranıyla işlemlerini yapıyorlar. Burada Türk Traktör'le ilgili yayınımızda birazdan arkadaşlarımız yorum tarafına koyar linkini. Daha detaylı bu konuyu da anlattığı Ahmet Bey'in bir videosu var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim Türk Traktör yatırımcısı için. Ford için de baktığımızda zaten satışlarının kabaca %90'ından fazlası hatta ihracat olduğu için yani çok fazla içeride krediyle yani işlerini engelleyecek bir durum yok. Türk Traktör ve Ford için söylüyorum. Genel olarak otomotiv sektörüne bakacak olursak yani geçtiğimiz Ağustos ayında bile ciddi rakamlar geldi değerli izleyiciler. Yani özellikle Türkiye şartlarında aylık 100 binin üzerinde bir rakam gelirse burada otomotiv sektöründe, sıfır otomotiv sektöründe bir sorun olmadığını, hatta iyi olduğunu söyleyebiliriz. 100'e ne kadar yaklaşırsa o kadar iyi, bunu söylemiş olalım değerli izleyiciler. Burak, Pegasus soruyor izleyicilerimiz. Havacılık sektörünü soruyor. Arkasından da perakendeye bakalım istersen, Şok'a da bakalım.
Tabii şimdi şöyle bir durum var. Pegasus tarafında Ağustos yolcusu iyi geldi. Orada özellikle dış hatlar çok kuvvetli Ağustos ayında. Zaten ilk 8 ay zaten çok kuvvetli biliyorsunuz. Üçüncü çeyrek trendleri de çok kuvvetli. Havacılık biraz baskı altında. Sebebi de petrol fiyatları. Petrol fiyatları çok yukarıda. Yani petrol artı jet yakıtı diyelim. Hani biz nasıl Tüpraş'ın jet marjları olumlu diyoruz. Çünkü onun jet marjını Jet yakıtını Tüpraş üretiyor ya da rafineriler üretiyor. Havacılık şirketlerine satıyorlar. Havacılığın da bu maliyeti oluyor bir noktada. Günün sonunda ilk etapta tabii biraz olumsuz etkiliyor ama bunu zaten bilet fiyatına vesaire bir noktada hani şirketler bunu zaten bir şekilde kompanse ediyorlar, havacılık şirketleri. O yüzden hani kısa vadeli etki geçer, sonrasında daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası ben Pegasus tarafını. Çünkü şirket biliyorsunuz büyüme planı da açıkladı 1-2 ay önce. Kapı üzerinde duyurdular. Orta vade için uçak alımlarına ek yeni uçak alımları da açıkladılar. Ya bu havacılık işi büyüyecek. Türkiye'de büyümeye devam ediyor. O yüzden bu tarz şirketlerde geri alımlarda sabırlı olup almak lazım. Kademeli olarak alım yapmak lazım. Orta uzun vade için diyebilirim sizlere.
Yukarıda başlıyor şu anda Ramazan Bey. Mavi'nin bilançosu haftaya mı gelecek bilmiyorum. 15'i diye hatırlıyorum. Burak, ne diyorsun?
Evet, 15'inde gelecek.
O 15'inde gelecek.
Aynen.
Genel olarak Mavi iyi yönetilen bir şirket. Sonuçlarının da iyi geleceğini düşünüyoruz. Hala bu markaya ve bu sektöre ciddi şekilde bir talep var. İyi sonuçlar geleceğini öngördüğümüz şirketlerden bir tanesi olarak söyleyebiliriz.
Onu düzeltelim. 15 değilmiş Murat da 19'uymuş.
19, evet.
19'unda aynen. 19 ne gün oluyor? Salı oluyor galiba. Evet, salı akşamı gelecek. Seans kapandıktan sonra.
Aynen. Haftaya salı günü, doğru söylemiş izleyicimiz. Haftaya geliyormuş.
Evet.
Ayın 19 salı günü Mavi'nin sonuçları gelecek. Biz genel olarak bu çeyrekte de Mavi'nin iyi sonuçlar açıklayacağını düşünüyoruz. Şöyle baktığımızda İMKB 30'a giren bir şirket olumlu etkilenir mi? Yani açıkçası şöyle, İMKB 30'u, bu BIST 30'u takip eden bir sürü fon var. Buraya bir giriş çıkış olduğunda bu fonlar alım yapıyorlar. Bu tabii ki hisseye ekstradan bir alım talebi getirir. Önemlidir BIST 30'da olmak. Kredi taşıyanlar için de daha fazla teminat verilebilir gibi birçok böyle etkisi de var. Bunu söylemiş olalım. Burak, Ereğli ve Kocaeli soruyor izleyicilerimiz.
Ereğli'de dün çok zayıf performans vardı. Orada bayağı hani son birkaç gündür aldıklarını geri verdi gibi duruyor. Ama hani HLC fiyatlarına çok böyle büyük bir artış yok ne yazık ki. O taraf desteklese aslında Ereğli tarafı çok daha iyi olacak ama hani bir süre daha belki böyle yatay gider, şey gider. Ondan sonrasında bence çok daha iyi olacak ama ona biraz daha vakit var gibi duruyor. Ama tabii onu kaçırmak istemeyen yatırımcılar tabii ki de şimdi alım yapabilir. Biraz daha orta vadeli bakanlar. Kocaer tarafında da ikinci çeyrek finansallarında geçen seneye göre EBITDA daha zayıf. Operasyon olarak biraz zayıf gelmiş. Yani net kar daha iyi ama o net karın daha iyi olmasının sebebi birazcık burada diğer gelirler çok hızlı artmış. Operasyonel değil. Bir de bir yatırım, evet, yatırım geliri de var. Yani şirketin baktığımızda çarpanları vesaire çok ucuz değil açıkçası.
Evet, Göltaş için destek direnç istemişsiniz. 224, 211 destekler, 250 ve 265'te direnç noktası olarak kısa vadede takip edebiliriz değerli izleyiciler. Viob'u söyledik Ramazan Bey. 0.12 artı 8750 puanda açılış başladı. Şöyle Diyorlar ki bir izleyicimiz, banka mevduatları 40-45'e çıkarsa bankacılar nasıl paradan para kazanacak? Yani sonuçta bu noktalara çıkması, biliyorsunuz ki bir KKM'den terk ediş var. Ekonomi politikasını yöneten kurmaylar da KKM'den artık yavaş yavaş mevduat faize geçmelerini istiyor yatırımcıların. Bunun için tabii biraz cazip faizler verilmesi gerekmekte ki bankalar da bunu yapmaya başladı. Bundan dolayı evet, ama sonuçta tasarruf sahipleri var, bir de tasarruf açığı olanları var. Almak zorundalar bir noktada. Yani daha az marjla belki satacak bankalar ama yine bu paraları satacaklar diye düşünüyorum. Burak, sen ne diyorsun?
Ya tabii sadece bankaların hani şeyi karı oradan gelmiyor. Baktığımızda işte bunlar hazine işlemleri de yapıyorlar. İşte hani swap anlaşmaları, işte döviz alım satım, ne bileyim işte diğer taraftan bono alım satım gibi o tarz şeyler işler de yapıyorlar biliyorsunuz. Sonuçta bir noktada krediler de açılacak. Oradan da bir karlılık gelecek. İşte temettü geliri var, işte diğer gelirler var vesaire derken hani birçok farklı alan var. Komisyon geliri var bu arada. Hani baktığımızda bankaların gelir çeşitliliği çok fazla. Gelir alabildiği kalem sayısı çok fazla. O yüzden hani bir noktada bankacının sektörü, bankacı karında hani dönemsel tabii ki zayıflama olur, artış olur vesaire ama oradaki artış trendi bozulmaz diye düşünüyorum açıkçası.
Aynen, yani Burak daha net açıkladı. Hani siz sadece bankacılığın iş bir kolunu yorumu yapıyoruz ama burada Burak'ın saydığı gibi aslında bir tane kol yok kar yazabildiği, birkaç farklı yerde. Yani orası yavaş gidiyorsa hazine tarafını arttırıyorlar. İşte hazine tarafı daha yavaş gidiyorsa döviz al satına geçiyorlar gibi gibi birçok unsur var. Bunun dışında Nuh Çimento'yu sormuşlar, Pınar Su'yu sormuşlar Burak.
Hemen bakalım. Nuh Çimento da aslında finansalları iyiydi diye hatırlıyorum. Evet, onların da finansalları iyiydi. Yani çok biraz kendini fiyatlamış gibi gözüküyor ama yine de finansalları 3. çeyrek bilançosu çok önemli olur. Pınsu'ya bakalım. Pınar Su hani bakmadığınız bir şirketti ama şöyle söyleyeyim, operasyonel performansı iyi gibi gözüküyor ama bu şirketin biraz finansal giderleri fazla. O da tabii şirketin operasyonunu etkiliyor. O yüzden hani böyle şu an zarar da var. Son 4 çeyrek zarar şirket. Hatta bayağı bir çeyrek zarar yanlış görmüyorsam. O yüzden hani zararda olan şirketle ilgili çok detay yorum yapmak mantıklı değil açıkçası.
Evet, teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Birçok soruya cevap vermeye çalıştık. Yarın yine aynı saatte Burak'la beraber karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi bir seans, iyi bir gün diliyorum.
Görüşmek üzere.